Merhaba arkadaşlar. Muğla Ortaca Varlıklı Emlak Yaşar Yıldız. Bugün neredeyim? Bugün Muğla iline bağlı Ortaca ilçesinin eskiden çok güzel ama şu anda daha daha güzel olan köy statüsünden mahalle statüsüne geçen Güzelyurt'tayım. Güzelyurt'ta ben size 4 dönüm diyorum ama bu 4,5 dönüm kadar bir arazi. İçerisinde çok şık sıfır yapılmış 2+1 eviyle birlikte tamamı kiraya verilecektir. Buraya geldiğinizde yalnızca oturmayacaksınız, çalışacaksınız. Sizi çalıştıracak burada ağaçlarımız var. Burada meyve verecek nitelikte toprağımız var. Eğer ben topraktan ve ağaçlardan bir şeyler üretmek istiyorum diyorsanız, doğal yaşama geri dönmek istiyorum diyorsanız, ben ata tohumlarıyla yaşamak istiyorum diyorsanız ve ben buraya sahip çıkabileceğim diyorsanız biz de sizi buraya bekliyoruz. Şimdi evimizi ve çevremizi hep birlikte tanıyalım. Abone olmayı unutmayınız. Kanalıma like'larınızı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. İyi ve güzel her gününüz tatil tadında olsun diyorum. Buyurun. Gayrimenkulümüzün önünde otobüs durağı vardır. Ortaca Sarıgerme minibüsleri burada geçmektedir. Evet arkadaşlar, gayrimenkulümüzün önünde kanal geçiyor. Bu kanal yazın şarıl şarıl akar. Gayrimenkulümüz burada 4 dönümün üzerinde bir yer. Girişimiz ve buranın içerisinde çeşitli portakal, mandalina, limon, birçok meyve ağaçları bulunmakta. Gayrimenkulümüz tamamıyla kiraya verilecektir. Yani bu 4 dönümün tüm kullanım hakkı eviyle birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi çevremizi biraz tanıyalım. Gayrimenkulümüzün önünde geçen yoldan minibüslere bindiğimizde ya da kendi vasıtamızla Sarıgerme mavi bayraklı Serçet plajı 8 kilometre mesafede. Şimdi burada gördüğümüz karette karettaların yumurtalarını bıraktığı İztuzu plajı. İztuzu plajı yalnızca 11 kilometre mesafededir.
Şifanın kaynağı, sağlığın adresi, Kükürt Kaplıcaları. Kapıkargın Kükürt Kaplıcaları 7 kilometre mesafede. Fevziye Kükürt 5 kilometre mesafede. Aynı zamanda Uluslararası Dalaman Havalimanı 6 kilometre mesafededir. Dalyan, Kanus, günübirlik gidebileceğiniz, balık tutabileceğiniz Dalyan 12 kilometre mesafede. Evet arkadaşlar, bu gördüğümüz turunç. Limonlarımız. Daha bunlar çiçek açacaklar. Üzerindekiler eski ürünler. Evet, burada neyimiz var? Greyfurtumuz var. Arkadaşlar bu greyfurtumuz hiç toplanmamış. Ve gördüğünüz gibi ağacımız halen üzerinde eski meyveleriyle duruyor. Ben bahçenin içerisinde gitmeyi tercih ettim. Orada sağ taraftaki yolumuzu birazdan kullanacağım. Evet. Evimiz bayağı bir geride. Yani yol mesafesiyle arasında bayağı bir alan var. Sanki böyle ortalama yapılmış. Yaklaşık bir 600-700 metre içeride. Ve burada yarım kalmış bir şömine tarzı barbekü yapılacak bir alan kalmış. Evet. Arkadaşlar gayrimenkulümüz eski bir köy evi. Fakat bu köy evi yapılırken fazla dayanamamış sarsıntılara. Ondan dolayı komple tamamıyla yıkılmış ve burada yenisi yapılmış. O da bir avantaj olmuş. Böylelikle tamamıyla sıfırlanmış. Alanımız çok geniş arkadaşlar. Bu alanda bakın bu da mandalina ağacı. Evet. Burada komşu tavukları organik olarak besleniyorlar. Etrafı tamamıyla tellerle çevrili.
Otomatik sulama sistemi bulunmakta. Aynı zamanda dışarıda bahçede çalıştığımızda tekrardan eve girip evi kirletmemek için dışarıya bir WC yapmışlar. Aynı zamanda da el yıkamak için çok güzel şirin bir yer oluşturulmuş. Evet. Su basmanı çok yüksek. Yani 1.30 civarında su basmanı var arkadaşlar burada. Sulama, otomatik sulama sistemi, artezyeni. Hepsi yenilenmiş bir şekilde. Etrafı gördüğümüz gibi tellerle çevrili. Evet, burada şu gördüklerimiz arkadaşlar, bunlar yetişkin olan narenciye meyvelerimiz. Yine burada da yeni ekilenler var. Bu arada burasını bahçe olarak kullanmışlar. Herhalde lahana bu. İstediğiniz şekilde bahçeyi değerlendirebilirsiniz. Şöyle ki bu ağaçların aralarına kavun, karpuz ekilebilir. Burada çok çok verimli. Burada her türlü şey ekebilirsiniz. Aslında sebze tarzında birçok şeyleri yapıp burada büyük baş değil ama küçük baş hayvancılık dahi yapılabilir. Belki büyük baş da olabilir. Alan büyük bir alan. Evet. Bu bölümlerin ara boşluklarını tamamıyla ekip değerlendirebilirsiniz. Karşı taraftaki tellere kadar uzanıyor. Evet. Arkadaşlar, gayrimenkulümüzün bulunduğu yerde sabah güneşin doğuşunu, akşam da batışını izleyebilirsiniz. Evet, kuş seslerinin cıvıltılarını duyuyorsunuz. Çok sessiz, sakin bir yerdir. Bahçeyi biraz düzenlediğimizde portakal ağaçların altında yoga matlarınızı serip yoga yapılabilir. İyi bir eğitim kurumu da olabilir aslında. Bu ağaçlarımızda çıkan meyvelerimizi ticari boyutlarını düşünürsek satabiliriz. Eşimize, dostumuza, ailemize, sevdiklerimize gönderebiliriz. Evet, burada da sıra sıra nar ağaçları var. Tel örgünün bulunduğu yerde narlarla çevrilmiş.
Evet, burada yaşayacak aile bahçe işlerini sevmeli, üretmeyi sevmeli. 2 gün çalıştım, 3. gün çok yoruldum, olmuyor, bu iş çok zormuş deyip de denemek için değil, gerçekten canı gönülden bir şeyler üretebilmek, bir şeyleri kazanabilmek amacında olan arkadaşlarımız varsa burayı değerlendirebilirler. Alan gördüğünüz gibi çok büyük bir alan. 4 dönümün üzerindeki bir alanı birçok amaçla kullanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi gayrimenkulümüze doğru gidelim. Evet arkadaşlar, biraz önce araçla buraya kadar da gelebilirsiniz. Ben bu yolu değil de yeşilliğin içerisinde gelmeyi tercih ettim. Tam kapımızın girişinde çok güzel bir mandalina var. Evet, gördüğünüz gibi su basmanının yüksekliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok yüksek yapılmış. Tamamıyla sıfır bir yapı. Taban oturumu dıştan dışa ölçüldüğünde taban oturumu 100 metrekare yaklaşık. Evet, erik ağaçlarımız, kayısılarımız, ağaçlarımız çiçek açmış. Evet arkadaşlar, ön tarafta ortaca Sarıgerme minibüsleri geçiyor. Aracınız olmasa bile minibüsler kapınızın önünden geçiyor. Ulaşımda herhangi bir sorununuz, sıkıntınız yok. Bu veranda hayat kurtaran bir veranda. Burada gerçekten yazımız da kışımız da bu alanlarda geçiyor. Şimdi içeriye doğru gidelim. Evet. Kapımızı açıyoruz. Şöyle geldiğimizde arkadaşlar bütün pencerelerde ve kapılarda akordeon sistemi dediğimiz sineklikler mevcut. Evet, bir çelik kapımız. Çelik kapıdan içeriye gireceğiz. Şöyle girdiğimizde burası 2+1 tarzında yapılmış. Tavan yüksek, yüksek tavanlı. Şöyle giriyorum hemen sol tarafıma. Sol tarafımda bizi bekleyen bir mutfağımız var. Geniş, büyük, ferah bir aydınlık mutfak ve evet, mutfak ve salon olarak kullanabileceğiniz yer var. Ben terliklerimi çıkarıyorum. Yürürken ses yapacak, sizlere rahatsızlık verecek, ondan dolayı.
Bu eşyalar alınacak, eşyasız olarak verilecek. Evet, şuradan pencereden açtığımızda, evet, bütün camlardan bu manzarayı göreceğiz. Bu yeşilliği her daim göreceğiz. Camlarımızı açtığımızda o güzel kokuları alabileceğiz. Şöyle devam edelim. Hemen kapımızın arkasında bir kapı gözüküyor. Bakalım bu kapımıza. Evet. Burada da bir WC'miz ve duşakabinli banyomuz var. Boydan boya fayans yapılmış. Gördüğünüz gibi. Ve burada da yine çok şık dizayn edilmiş bir lavabomuz var. Evet, devam ediyoruz. Burada bir ayakkabılığımız, portmantomuz bulunmakta. Arkadaşlar, tavanın yüksekliğini görüyorsunuz. Gerçekten içerisi çok ferah ve aydınlık. Hemen karşımızda bir odamız var. Burayı yatak odası olarak düşünülmüşler. Burası ebeveyn banyolu. Evet, ben hemen pencereleri açacağım arkadaşlar. Evet, şimdi pencereden görüntümüz bu şekilde. Evet, yattığımız yerden dağın manzarası ve yeşillikleri buradan görebileceğiz. Burada bir banyo WC'miz var. Şöyle. Burası da boydan boya komple fayans yapılmış. Evet, yerler lamine parke. Devam edelim. İkinci bir odamız var. Bu ikinci odamızı çocuk odası olarak düşünebilirsiniz. Misafir odası olarak düşünebilirsiniz. Ve burası da bayağı bir geniş. Evet, aydınlık ve ferahlığı siz de görebiliyorsunuz. Şuradan pencereyi tekrar açacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu gayrimenkulümüz uzun dönem kiraya verilecektir. Gayrimenkulümüzün aylık kirasını öğrenmek için www.varlıklıemlak.com adresinden güncel fiyatını öğrenebilirsiniz. Telefon numaramı bırakıyorum. 7/24 arayabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Bölge ile ilgili aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz.